Biz Eylül'le beraber video çekmeye karar verdik artık. Değil mi anneciğim? Aslında çekiyorduk videolarımızı ama biraz ara vermiştik. Tekrardan video çekmeye başladık. Şimdi bizim böyle bir kutumuz var. İçerisinden ne çıkacak Eylül? Ne çıkacak?
Siyah.
Slime çıkacak. Slime videosu çekeceğiz. Eylül aç bakalım kutuyu anneciğim. Çıkar. Bunun içinde bir sürü Eylül'ün defterleri vesaire var. Çıkar anneciğim slime'larını. Evet. Kaç rengimiz var? 3 tane slime'ımız var. Videomuz anneciğim şöyle biraz ben şöyle kenara kayayım sen gel. Heh, tam net görün. 3 renk slime'ımız var. Kutumuzu kaldırıyoruz. Burada da Eylül'ün küçük masa oyuncakları var. Eylül bunların koleksiyonunu yapıyor. Bunları koymak istedi. Değil mi kızım?
Hı hı.
Şimdi bunlar hangi renk? Söyler misin bana?
Mor.
Bu hangi renk?
Mor.
Bu?
Turuncu.
Bu?
Sarı.
Evet, 3 tane farklı rengimiz var. Normalde ben slime pek sevmiyorum. Değil mi Eylül? Pek oynatmıyorum ama bu slime'lar gerçekten kaliteli ve gayet de uygun fiyata aldık. Bu slime'larla şimdi biz etkinlik yapacağız. Yazı yazacağız, bebek yapacağız, çöp adam yapacağız. Oynayacağız. Bakalım neler çıkacak. Eğer ki slime'larla daha güzel şeyler yapılabiliyorsa bize yorum olarak atabilirsiniz. Biz de o etkinlikleri yapabiliriz. Daha sonrasında da bir oyun hamuru videosu çekeriz. Değil mi Eylül? Bir de sinek girmiş odamıza.
Hı hı.
Sinek git bakalım. Çıkart bakalım. Bakın. Yapısını göster anneciğim bir. Böyle kameraya doğru tut bak. Böyle biraz sık. Bakın.
Anne limondan yapılmış.
Limondan mı yapılmış bu? <laughs> Limon gibi kokmuyor. Bakın şimdi çıkartıyorum.
O limon sarı, sarı.
Evet, sarı limon gibi sarı. Bu da evet, bu da portakal gibi turuncu.
Limon sarısı.
Bakın. Böyle yapışmıyor arkadaşlar. Elde kalmıyor. Güzel, ben beğendim bu slime'ları. Bir de mor renk var. Mor renk biraz az kalmış oynadığımız için. Biraz da bunları dün ağzını açık bırakmış Eylül. Biraz katılaşmış ama oynadıkça.
Hayır, bu yapmadım mı?
Bırakmadın mı?
Kapıyı da ağzı.
Kapalı mıydı? Tamam o zaman. Bu kutuları da böyle koyalım.
Dün oynadık sadece.
Tamam, şunu şuraya koyalım. Yapışmasın. Yapısını çok beğendik.
Sadece.
Eylül ne yapacaksın bunlarla anneciğim?
Ben o bir şey var. Bir dakika tekrar dönelim.
Hı? Ne yapacaksın? Kalp mi yapacaksın? Eylül kalp yapacak. Kalp yapmayı çok seviyor. Böyle bakın.
Anne ben o bana lazım.
Aa, gitti.
Bana lazım.
Bunu böyle oynadıkça cıvıyor böyle. Bakın.
Böyle oyun hamuru gibi bir yapısı var. Ama böyle küçük küçük parçalara ayrılmıyor. Yani ufalmıyor diyeyim daha doğrusu. Ben bunlarla sarıyla Eylül yazacağım. Tamam mı?
Yaz.
Bir yazayım bakalım nasıl olacak. Bizim videolarımızı izleyip beğenip kaydetip basarsanız veya abone olursanız çok mutlu oluruz arkadaşlar. Gerçekten güzel içerikli videolar çekmeye çalışacağız ve gerçekten hani çocuklara özendiren değil de bilgi veren, eğiten videolar çekmek istiyorum ben. Böyle lüks yaşamdan uzak videolar çekmek istiyoruz biraz daha. Çocukları özendirmeyen. Bakalım. Ama bizim kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Eylül de çok mutlu olur. Ve güzel güzel videolar çeker paylaşırız. Değil mi anneciğim? Böyle. Sen ne yapıyorsun kızım?
Senin kızın halde de yaptığım şeyi senin yüzünden ben içine koydum.
Aa, kapı çaldı.
Kapı
Eylül'ün arkadaşı geldi. Videomuzu tamamlayalım. Eylül dışarıya çıkacak. Ben Eylül'ün videoları çok telefon izlemeden ziyade hem böyle el becerisi yapıp ev içerisinde, daha sonrasında da arkadaşlarıyla benim gözetimim altında.
Bu daha güzel oldu. Bak. Bak.
Evet anneciğim bak.
Senin yüzünden bu içine koydum o yaptığım şeyi.
Neden?
Çünkü sen bana kızdığın için.
Evet, Eylül'e ben biraz kızdım çünkü yaramazlık yapmıştı. Ama sonra özür diledim değil mi anneciğim?
Hı hı.
Bir tane öpeyim kızımı. Bakın böyle isim yazdık. Eylül sen de kalbini yap. Eylül'ün arkadaşı bekliyor çünkü. Şimdi heyecanlandı. Dışarı çıkacak, ip oynayacaklar. Tabii ki benim gözetimimin altında olacak. Ben Eylül yazdım. Ondan da kalp yapalım. Ay sinek de geldi. Bizi rahat bırakmadı. Bu sarıyı buraya koyalım.
Sen tabii kapıyı açık bırakırsan girer tabii sinek.
Arkadaşım. Evet anneciğim, ev havalansın diye bırakıyorum ama bakın. Hadi kalbini yapalım. Arkadaşım bekliyor ya.
Hı hı.
Getir bakalım. Yap, buraya koy kalbini. Bugünlük ilk videomuz olduğu için kısa bir video çektik arkadaşlar. Slime videosu çektik. Slime'ımızın yapısı çok güzel. Ben daha doğrusu başka slime'lar aldım. Gerçekten de pahalı slime'lar aldım. Onlar ele çok yapışıyordu ve başka yerlere de yapışıyordu. Çıkartması çok zor oluyordu ama bu slime biz beğendik. Slime'la gayet güzel etkinlik yapılabilir.
Bizim aldığımız siyah da turuncuydu.
Evet, turuncuydu.
O zaman bıyıcık yapıştı.
Her yere yapışmıştır değil mi anneciğim?
Demek ki
Bakın yapısı böyle.
Eylül arkadaşım bekliyor istersen.
Sesi geliyor.
Evet. Onu yap hadi. Videomuzu sonlandıralım. Arkadaşlar bizi takip etmeyi, abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
O zaman kalp yap hadi. Kalp yap.
Olur mu? Bundan da kalp yapalım ve videomuzu bitirelim. Bunu da gösterelim arkadaşlarıma.
Anne.
Evet.
Kızı bir hepsini biliyor musun?
Hı hı.